Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok ama çok güzel bir video çekiyoruz. Biliyorsunuz ki doğum günüme çok az kaldı. Hatta yarın değil sonraki gün kutlayacağım. Ve bugün yani 2 gün kala biraz fazla bekledik. Çünkü dün İlke'nin işi vardı. Dün videoyu çekemedik. Değil mi İlke'cim?
Ne? Dedi ki kanka ben daha yeni uyandım, çok uykum var. Yan yattı, çamura battı. <laughs> Videoyu çektirmedi, sonra her yerde diyor ki arkadaşlar İlke yüzünden videoyu çekemedik, öyle oldu.
<laughs>
Yalan, yalan.
İnşallah kamerayı düzgün tutarsın ve video güzel olur İlkeciğim. Bugün sizinle beraber doğum günü alışveriş yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Az önce ne yaptım ben?
Az önce içeriye girip konuştuk, izin aldık.
Az önce içeriye girip konuştuk, video çekmek için iznimizi aldık. Çok heyecanlıyız. Temamız gümüş ve pembenin tonları olacak. Bu seneki doğum günümde hiçbir masraftan kaçmadım. Çok güzel hazırlıklar yaptım. O yüzden süsleri de biraz fazla alacağız. Çünkü doğum günümü kutlayacağım yer geçen senekine göre çok daha büyük. Bu sene öyle bir şey var. İstediğim bütün süsleri bugün almak zorundayım arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir gün sonra doğum günümü kutlayacağım. Yani biraz geç kaldım bu alışveriş yapmak için.
Harbiden bir gün.
Fakat sorun yok, çok güzel şeyler bulacağız. Hadi girelim. Pembe, gümüş ve tonları. Pardon, gümüşün tonları değil, pembenin tonları. Şimdi geçen sene şöyle bir hata yapmışız alışveriş yaparken. Şunu alayım, bunu alayım, şunu alayım. Böyle her yerden her yere çok koşturmuşuz. Bu sene böyle düzgünce bakıp ona göre almamız gerekiyor. Öncelikle balonlardan başlamak istiyorum. Geçen sene balon pembe istemiştim. Fakat bulamamıştık. Pembe kalmamıştı. Bakalım bu sene pembe 18 yazısı 18 değil, 19. Yaşlandım. İnanamıyorum, yaşlandım. 19 yaşına geldim lan. Acilen 5 yıla ne yapmam lazım? Şarkıcı olmam falan lazım. Yani çok yaşlanmışım. 19'un pembesi var. Evet. Hangisi?
Kanka yine rose gold değil, tabii ki de bu.
Ben geçen sene gümüş almıştım balonlarımı. Bu sene pembe alıyorum. İlk defa pembe rengi var. Şimdi bunun pembe rengin büyük boyu yok. Şu boyutu var. Şöyle 5 gibi. Büyük balonlarında sadece gümüşü ve altını var. Geçen sene gümüş balon almıştım. O yüzden bu sene pembeden gitmek istiyorum. Bence mantıklı.
Peki, okey.
Tamam. Bunları alıyoruz. Çok büyük bir alışveriş olacak.
19 mu bu?
Ha?
19 mu bu?
Evet, bu 19. Aynen.
Göster bakalım.
Bakın üstümle de uyumlu. Bugün pembe giyindim. Dikkatinizi çekerim. Şimdi biz bir sepet bir şey almayacak mıyız acaba?
Aynen sepet gel bulalım.
Sepet almamız lazım. Çok utanıyorum. Sen söyle, çok utanıyorum.
Dur bekle, bekle.
Sen söyle sepete. Sepeti sen söyle. Sepeti sen söyle.
Sepet yok galiba.
Yemin et. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oha, bir mumlar var. Biraz karışık gidiyoruz. Şimdi şöyle bir şey alacağız. Geçen seneki doğum günümde hatırlarsınız. Böyle ne vardı?
Meşale.
Meşale ve konfetiler vardı. Bu sene de onu yapmak istiyorum. TikTok videosu ve fotoğraf çekeceğim geçen seneki gibi. Geçen sene TikTok çekilmemiştim. Video çekmiştim. Bu sis bombası. Rengini seçebiliyor muyuz? Pembe mi hepsi?
Onların hepsi pembe, yukarıdakiler, şuradakiler farklı.
Tamam, bunların hepsi pembe. O zaman
Bu nedir?
O da cinsiyet tüpü.
Nasıl oluyor?
Tüpten mi çıkıyor?
Yani renk çıkıyor.
Pembe renk.
Pembe mavi renkler çıkıyor.
Fışkırıyor mu yukarıya doğru?
Aynen.
Oo, bundan da alalım.
Bu pembe al o zaman bunu.
Bebek partileri işimize çok yarıyor 2 senedir. Mavi olanlar var, pembe olanlar var. İçinden böyle sis çıkacak pembe. Bebek ayağı falan da çıkmaz inşallah. <laughs> Düşünsene. Bak. Tamam, bunu da alıyoruz. 2 tane bunlar.
Onun doğru olduğunu kontrol ettin değil mi? İkisi de pembe.
Aa, bu içi boş.
İkisinin de pembe olduğunu kontrol et de.
Evet bunların hepsi pembeymiş. Bir dakika, şimdi bunlar sis bombası. Bu da o tarz bir şey mi? Bundan bir tane alacağım. Bundan 2 tane aldım.
Okey.
Tamam.
Bunun ikisinin de pembe olduğuna emin miyiz? Mavi çıkmasın.
Evet, ikisi de pembe.
Nereden eminsin?
Hissediyorum. Pembe olduğunu böyle telepati yöntemiyle anladım. Böyle şekilli şukullu, yıldızlı, kalpli, uçurabileceğimiz, içine helyum sıkabileceğimiz balonlar bakacağız.
Helyum.
Şöyle cupcake'li falan var. Çok tatlı ama benim konseptime uymuyor. Pastamız yıldızlı, o yüzden yıldızlı şeyler bakalım.
Evet.
Görüyor musun yıldızlı balon?
Yıldızı hiçbir şey görmüyorum ben sana, inanır mısın?
Ben de hiçbir şey görmüyorum. İnanır mısın?
Şurada bir şey gördüm.
Ah, oh my god. Çok güzel. Bundan 2 tane alalım bence.
Evet.
Bol bol alalım. Her yeri süsleyelim. Tamam.
3.
2, 3. 3 olsun hadi.
3 olsun.
Ama 3 olmasın ya. 3 de biraz fazla oldu sanki.
2 olsun. 2 de farklı bir şey bulalım.
Tamam. Aa, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet. Şu an çok mutluyum. Sepet aldık. Demin utandık söylemeye. Evet, neyse şimdi.
Yukarıda bak Happy Birthday şeyi var.
Aa, ama o işte geçen sene yapamamıştık onu.
Rose Gold.
Patlak çıkmıştı. Hevesimi kaçırdı geçen sene. Labubu var. Labubu alsak mı? Labubu. Yok ya. Gerek yok. Aldıklarımıza bakıyoruz. 19 balonu aldık. 2 tane yıldız aldık ki bunları helyumla şişireceğim yüksek ihtimalle. 2 tane cinsiyet tüpü. <laughs> İçinden pembe sis çıkacak. Bir tane pembe yine bir sis. Bunlarla akşam patlatıp eğleneceğiz. Sonra bu tarafa geçelim. Burada böyle daha erkek şeyleri var.
Çocuk daha doğrusu.
Aynen, bunlar daha çocuk çocuk şeyler. Burada işimiz yok. Şöyle geçelim. Nasıl geçelim? Tamam, burada işimiz bitti. Oo, komik bir gözlük bir şey alsak mı? Bunlar ama komik, tatlı.
Evet.
Hani daha havalı bir şey lazım. İşte bunu istiyordum. İnternetten baktığım şey buydu. Happy Birthday yazılı böyle hani yarışmaları falan kazanınca takarlar ya böyle, ne denir buna? Bant. Flama tarzı bir şey. Birthday Queen yazıyor. Bunu da alıyoruz. Bundan istiyordum çok. Hem de pembe renkte. Dünyanın en güzel mumlarını bulmuş olabilirim. Şuna bak. Gri, gümüş ve pembe mi bu? Geçen sene şöyle kaplardan almıştım. Üstüne krem şanti sıkmıştım ve cupcake yapmıştım. Bu sene kurabiye yapmak istiyorum. Pembe şeker hamuru alacağım. Zaten şeker hamuru hastasıyım. Rengi inanılmaz güzel. Kutlayacağımız eve bir gün öncesinden gideceğim. Bir gün öncesinden anneannemle, Defne'yle falan kalacağım. Ailemle kalacağım orada. O yüzden gece orada kurabiye yapacağım. Hem doğum gününe gelen misafirlere Veririm. Hem de eğlenmiş olurum. Sadece tek sıkıntı kalıp bulamıyorum. Üstüne de böyle glazür alayım böyle süslemek için. Kalıp az önce gördüm sanki Barbie var, kalp var, Mickey Mouse var kullanabileceğim. Hangisi olsun? Kalp iyi mi sence?
Kalp tatlıdır ya.
Kalp tatlı ama Barbie'ye bak.
Kalp iyidir. Sana. Kanka çok güzel de mesela atıyorum bunu çıkarırken kırılacak, yamulacak. Ya öyle beklediğin kadar estetik bir şey durmayacak ama bu her türlü estetik duracak.
Kalp en kolayı diyorsun. Böyle şeker hamurundan böyle şu renk kalpler düşün.
Üstüne boncuk boncuk sim.
Üstüne glazür yapabilirim. Kurabiyeleri yapıp küçük poşetleri de koyabilirim. Ama ne gerek var? Sen ben direkt bence bu şeker hamurunu alayım. Bu kalp şeridini alayım. Glazürle de üstüne işte 19 falan yazarım. Çok mantıklı. Çok zekiyim ya.
Çok iyi.
Çok zekiyim. Sepetimize koyuyoruz. Süper. Şimdi balona geçelim. Bu sene balonu geçen senenin 3 katı falan almamız lazım. Alanımız büyük. Havuzun üstüne, evin üstüne her yere balon koyalım. Tema pembenin tonları ve gümüş. O yüzden bu pembenin tonuna bayıldım. Yüksek ihtimalle şuradaki renk. Şuradaki renk değil mi bu pembe? Okey. Şu koyu olan mı açık olan mı?
Açık olan.
Tamam. O zaman bundan kaç tane alalım? 15 tane alalım bence.
20.
20 mi?
Abartalım.
Tamam. 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Zaten 20 tane çıkmıyor. 15 tane alalım. Hop. Simli. Alalım mı bunlardan birkaç tane? Ne olur ne olmaz. Atarız.
5 tane de bundan al.
Aynen. 2, 3. 3 tane alalım ya. Bunu çok kullanmam. Gümüş alalım birkaç tane. 5 tane gümüş alalım.
Bence ondan bir 6 tane al.
5.
Çok pembe, çok az gümüş olursa komik olur.
6 tane mi peki? 5 değil 6 tane mi alalım?
6 tane.
Tamam. 6 tane gümüş.
10.
Tamam. 20'yi geçti o zaman balon sayısı. Tamam, süper.
23 tane.
Süper, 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 süper. Devam ediyoruz. Happy birthday yazısı, bayrak, işte kuşak, muşak her şeyden almamız lazım.
Konfeti
Aa, hazır görmüşken popcorn kutusu alalım. Beyaz mı alalım, pembe mi? Pembe. Bunu pembe alıyoruz. Çok pembe oldu. Biraz gümüş bir şeyler de katabiliriz şu an. <gasps> Konfeti. En önemlisi konfeti. Konfeti geçen sene pastayı tam üflerken arkadaşlarım patlatmıştı, hatırlıyorsunuzdur. Yine buradan Baby or Girl. Ne bu adı? Bunları kullandık mı geçen sene?
kullandık. Gece gece biz yaktık.
Çimene koyduk. Gece yaktık değil mi? Tamam, bunlardan da alalım. 2 tane alalım. 2 tane bunlardan. Bir şey söyleyeceğim. Ev yakmayalım yanlışlıkla.
Yok artık ya. Yok artık. Şunlardan aldı. Büyüklerinden de al.
Büyük mü onlar? Tamam. O zaman onlardan direkt 2 tane alalım. Bence en çok bunlardan alalım. Çünkü ben bir tane TikTok çekeceğim ve TikTok'ta arka plan böyle ateşli ateşli bir şeyler olsun istiyorum. Çok değişik bir planım var. Yapabilirsem müthiş bir TikTok olacak. O yüzden bunlardan 4 tane alıyorum. 2 küçük, 2 büyük böyle.
Meşale alalım.
Bunlar yere koyulan şeylerden, ateşlerden. Bir de meşale alacağız. Oo, pembe.
Bundan bir 3 tane 4 tane alabiliriz. Çünkü zaten 4 erkeğiz. Biz yakarız.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Çok şey aldım.
Okey.
Daha sis aldım. Bak bunlardan almadık mı ya? Bakıyorum.
Yok. Sis bombası aldık.
Bunlar meşale ise bu ne?
Bu sis bombası pek bir işe yaramamıştı geçen sene. Kötü olmuştu.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Konfeti bir tane aldım. Çok dağılıyor çünkü konfetiler.
Bir tane daha bence.
Bizim var ya iyice düğüne dönecek. Herkes beyaz giyinecek ya bir de. <laughs> Düğün gibi olacak ortam. <laughs> Evleniyorum.
<laughs> Şimdi o zaman kırmızı meşale alıyoruz mecbur. Pembesi yok. Tamam. Bu kırmızılar zaten hafif pembe gibi durur. Bunlar beyaz mı peki renkleri? Ne deniyor bunların adına? Duvar süslerinden alacağız. Bunlardan geçen sene almıştım. 3 metre yazıyor üstünde, tamam mı? Ben 3 metre böyle uzunluğu zannettim. Enineymiş. Evin üstüne asmıştık. Çok güzel olmuştu. Bu sene de alacağım o yüzden. Gümüş alabiliriz. Pembe. Aa, pembenin rengi çok güzel. Pardon ya, bu boyu uzun olanlardan mı, eni uzun olanlardan mı?
Boyu uzun olanlardan.
Boyu uzun.
En uzun olan masa eteği olduğu için şöyle geldim.
Evet. Bu sene her şey daha iyi olacak. Şöyle bir stand bulduk. Balonları bu şekilde asabiliyorsun. Yani böyle koyabiliyorsun. Ben bunları, yani şu standı buranın zannetmiştim. Satılıyormuş aynı zamanda. Bundan alacağız. Yani müthiş bir şey. Bunu geçen sene almadık da var mıydı geçen sene? Var mıydı? Kaçırmışız, görmemişiz. Tamam, bu standdan alalım. 2 tane alalım. Böyle iki tarafa koyarız.
Kapı girişi.
Aynen, kapı girişine hoş geldiniz, 5 gittiniz. Balon olsun o da. Mantıklı. Bir masa eteği alacağız. Bir de uzun eteklerden alacağız. Bu en uzun olanlardan. Aynen böyle. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu biz nereye asacağız?
Bu boyu uzun olanlar. Bu boyu uzun diyeceksin.
Bir eve bakalım. Size göstermiyorum.
Sürpriz değil mi?
Size sürpriz. Sadece ev olduğunu bilebilirsiniz. Bir saniye. Tamam, onlar görmesin. Bu...
Kanka bak.
Hı.
Mesela şuraya yaparız. İki tane de şuraya asarız.
Ama bunlar cam ya canım, astırmazlar o kadar da.
Geçen sene de biz astık camdı.
Cama asmadık ki, tahtaya böyle yapmıştık sanki.
Yo, hep cama astık. Oğlum camların üstü zaten oralar panjur ya. Panjurlara yapıştıracağız.
O zaman evet, evin dışına şuralara yapalım.
Kendi yapışkanı var değil mi? Ha.
Aynen, kendi yapışkanı.
Kendi yapışkanı var. Biz gene bir bant alırız. Kendi yapışkanı da var. Bundan o zaman 3 tane alıyorum ya. Ne olur ne olmaz. Allah'ın hakkı 3'tür diyorum ve 3 tane alıyorum. Bunları duvarlara yapıştıracağız. Masanın kenarlarına yapıştırmak için de en olarak uzun, boy olarak daha kısa olanlar var. Ben geçen sene ondan almıştım yanlışlıkla sadece. Onlar da bunlar. Bence bunun da pembesini alalım hazır pembeden gitmişken. Bu mu? Bu mu?
Sağdaki.
Bence de %100.
Soldaki çok koyu.
Soldaki biraz mora kaçmış, o yüzden öbüründen alıyorum. Çok tatlı.
Evet.
Seneye de gökkuşağı, bütün renkler. Her şeyden birazcık. Hala Happy Birthday yazılarını almadık. Şimdi bayraklara ve duvara falan böyle cama asabileceğimiz Happy Birthday yazılarına bakacağız. En önemli süslerden biri bu arada. Çünkü gerçekten doğum günü havası veren süsler onlar. Büyük yetişkin olanlarını bulmamız lazım. Şöyle dönelim, dönelim. Gümüş yıldızlardan alacağım. Geçen sene tam olarak şunun aynısından almıştık diye hatırlıyorum. Şimdi galiba bu sene de <laughs> aynısından alacağız çünkü hala pembe kutluyorum doğum günümü. Konsept aynı. İyi ki doğdun mu, happy birthday mi? Happy birthday olsun.
İyi ki doğdum. Happy birthday mi? Peki.
Happy birthday olsun. Evrensel. Yabancı takipçilerim varsa eğer onlardanlar. İlke, şu gümüş olanı alır mısın? Benim boyum yetmiyor. Bravo.
İşte budur. Tamam. İyi ki doğduğunda gümüş bir balon seti alıyoruz. Geçen sene 1,5 saat falan balon şişirmeye harcadık ve en son birileri bayılıyordu. Çünkü yanımıza hiç pompa almamıştık. Böyle yapay pastalar da var. Gerçekmiş gibi duruyor ve bayağı güzel yani. Bak en önemli şeylerden birini unutuyordum. Masa örtüsü çok işime yarıyor. Çünkü hiçbir yer kirlenmiyor. Masaya leke meke bir şey bulaşmıyor. Pembe var. Bu çok pembe. Acaba beyaz mı alsak? Geçen sene beyaz almıştık. Çok güzel durmuştu. Bunu da aldık. Bayağı bir şey aldık bu arada. Güzel olacak. Gelen herkese bir tane şundan mı hediye etsem? Etmeyeyim mi? Peki. Okey. Böyle şeyler için biraz büyüdük sanırım. Sıra tabak çanakta. Normal tabaktansa böyle plastik tabaklar doğum günlerinde güzel oluyor. Çünkü kırılmıyor, kopmuyor, bir şey olmuyor, yere düşmüyor. Pembe bir tabak. Bu ne? <gasps> Para şeklinde peçeteler. Bardaklarımız var. Bardakları gümüş alalım varsa. 7, 8. 2 tane mi alsam? 2 tane alayım. Çünkü 8 kişiden biraz fazla olabiliriz. Şöyle attım bunları da. Devam ediyoruz yolculuğumuza. Neler aldık? Şeker hamurunu aldık, kurabiye süslerini aldık, Happy Birthday yazılarını aldık, balonları aldık, balon standını aldık, helyumla şişirilecek olan yıldızları ve öbür balonları aldık. Sanırım her şeyi aldık bu arada. Tamam, o zaman şöyle bir son dolanalım. Başka bir şey alabilir miyiz ona bakalım. Mumlarımı şöyle bir şey yaptım. Ben birkaç gün önce İstanbul'a gittim. İstanbul'da da yine böyle büyük bir parti evi vardı. Öylesine bir bakayım dedim. Böyle değişik birkaç mum buldum. Oradan aldım. Burada da çok güzel mumlar varmış. Ya buradan da alabilirmişim. Aa, pasta üstüne koymalık meşaleden var. Biz gerçekten evi yakacağız ya. Bomba atmış gibi şey oldu.
Çok fazla bir şey
Meşale aldık bir sürü. Tamam, bu pasta meşalelerinden de alacağım. Bunlar küçük oluyor zaten. Pastanın üstüne böyle koymalık iki tane. Bunlardan geçen sene de yapmıştım. Çok güzel olmuştu. İlke diyor ki şu balon standlarına 7 tane balon asılıyor. İlke biraz daha almam gerektiğini söylüyor. Balon alıyorum İlke'nin ısrarı üzerine. Kanka bunları ertesi sabah nasıl toplayacağız? Ben şu an onu düşünüyorum.
O senin iş.
O benim işim aynen. Çok balon oldu yalnız. Balon da öyle bir şey ki aldıkça alasınız geliyor baksana. Şöyle. Bence olur, aralara katarız. Ve son olarak en ihtiyacım olan şey, şunu da göstereyim. Bu doğum günü boyunca yüzümde <laughs> takılı olacak. Şaka yaptım. Arkadaşlar alabileceğimiz her şeyi aldık. Bu sene çok büyük bir parti geliyor. Her şey çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım zaten yapacağım videolar için ve doğum günü için. Arkadaşlar biz alacağımızı aldık. Müthiş süsler aldık. Yani bu seneki doğum günüm gerçekten en iyisi olsun diye şu 19 yıllık hayatımda gerçekten çok uğraşıyorum. Bütün bir yıl bence çok çalıştım. Her zamanki gibi. Diğer 10 yıl gibi. Özellikle YouTube'da bayağı ilerledim. Güzel içerikler yaptım. Bir tane film yaptım. Şu an şarkı üzerinde çalışıyorum. O yüzden böyle bir kutlamayı bence çok hak ettim. Arkadaşlarım da hak etti. Benimle arkadaş oldukları için. Çünkü <laughs> bana katlanmak zor falan diyormuşum. Şimdi bunları ödüyoruz, eve gidiyoruz ve aldıklarımızı gösteriyoruz. Doğum günü sabahı buradan gelip doldurabiliyoruz değil mi helyum? Okey, tamam.
Arkadaşlar hayatımda yaptığım en ama en büyük doğum günü alışverişini yaptım. 2 tane çok ağır poşet doğum günü malzemesi aldım. Eve gidiyoruz, aldıklarımı göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Hadi bir an önce gidelim. Bu sene ekstra güzel alışveriş yaptığımızı düşünüyorum.
Evet. Ve bol bol. Bol bol. Diyor ki kanka çok balon aldık. Sadece 2 tane stand aldık. Onlar 14 tane balon gidiyor. 20 tane balonumuz var.
Kanka sonra bir 15 tane daha aldık. Şu an 30'dan fazla balonumuz var bence.
Çok iyi işte. Çok iyi. Çok iyi. Fazla balon zaten daha süslü gösteriyor.
Aynen. Şunu tut bakalım. O kadar susadım ki bu arada konuşmaktan.
Benim de çok su.
Şimdi arkadaşlar kazasız belasız eve varıyoruz.
Benim de çok su.
Sonra size aldıklarımızı gösteriyoruz. Çok heyecanlı.
Demin şey demeye çalıştım. Benim de çok... Bak yine söylemem. Susadım. Ben de çok susadım.
Senin S harfleri söyleyişinde bir sıkıntı mı var?
Susadım.
Şırıl şırıl kelimesini söyler misin?
Şırıl şırıl.
Ama çok yavaş söyledim. Böyle şırıl şırıl de bak.
Sen de. Şırıl şırıl.
Bak sen de diyemiyorsun. Ben de çok iyi diyemiyorum o kelimeyi. Aa! Bugün bir tane araba bu arada iki elle bize çarpıyordu. Çok fena.
Evet.
Anlatsana.
Biz okula bugün gitmek zorunda kaldık.
İki araba gitmek zorunda kaldık.
Çünkü ben İstanbul'da kalıyordum dün akşam. Ecrin de kendi arabasıyla geldi. İki araba dönmek zorunda kaldık daha doğrusu. Sonra bir tane sağdan çıkış var diyorlar. Biz de soldaki en sağ şeritten gidiyorduk. Sol yoldan en sağ şeritten gidiyorduk. Sağ taraftan yola bağlanan abla bizi görmedi ve ikimize de çok kötü bir şekilde çarpıyordu yani. Ben son anda kırdım. Arkama bakıyorum Ecrin'e bir şey oldu mu diye.
Ben de çok zor anda kırdım.
Ecrin kadının arkasında kalmış. Ben yani ucu ucuna silme geçtim.
Ben de ucu ucuna. Kanka benim de önüme böyle çarpıyordu araba. Çok bir şey söyleyeyim mi? Çok korktum. İlk defa hızlı bir kazaya çok yaklaştım. Emniyet kemerin mi takıldı Elike? Çabuk tak tak çabuk. O kadar susadım ki.
Ben de çok susadım. Bak şırıl şırıl. Şırıl şırıl.
Şırıl şırıl. Şırıl şırıl. Eve giderim, buzlu su içeceğim direkt. İlk iş.
Böyle çok yakından konuştuğumda acaba beni nasıl duyuyorlar?
Normal duyuyorlar. Bu aldığımız süsler dışında ben bir de bir organizasyon şirketiyle anlaştım. Onlar da yardıma gelecekler. Onlar da bazı şeyler yapacaklar. Onların yaptığı şey daha çok böyle fotoğraf çekilmelik bir alan hazırlayacaklar pastanın arkasına böyle. Hani böyle bütün duvarı. Ben de geri kalan her yeri süsleyeceğim. Yani gene aynı şey olmuş olacak aslında. Onların yaptığı şeye ben karışmayacağım. Ben kendim ayrı süslemeye devam edeceğim. Ay çok heyecanlıyım ya, nasıl olacak diye. Çünkü ilk defa bu kadar hazırlandım. Hani hayatımda ilk defa organizasyon şirketiyle çalışıyorum. İlk defa bu kadar süs aldım.
Ne giyeceksin?
Ne mi giyeceğim? Oo, bir elbise giyeceğim. Yani beklentiyi çok yükseltmek istemiyorum. Fakat şu ana kadar giydiğim en güzel doğum günü elbisesi olduğuna ben kendi bakış açımdan eminim. Bence siz de öyle düşüneceksiniz. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bu sene dress code koydum arkadaşlar. Neyimeyse yani. Dress code da şu oluyor. Bazı böyle özellikle daha lüks mekanlarda mı diyeyim, dress code olur. Dress code'un anlamını bilmeyenler için mesela işte Abiye giyinilmesini isteniyor bütün müşterilerden ya da özellikle partilerde, davetlerde işte gece şıklığı ya da sadece siyah, sadece pembe diye böyle dress code, yani kural oluyor, kıyafet kuralı oluyor. Ben de bu sene beyaz koydum kuralı. Çünkü herkes uyumlu görünsün istedim çekeceğim videolarda ve fotoğraflarda. Bir de herkesin beyaz bir kıyafeti vardır diye düşündüm. Hem erkekler de beyaz giyinebilir. Fakat şimdi düşünüyorum, hani herkes beyaz giyinince biraz düğüne benzeyecek.
O yüzden dedin ki.
O yüzden de dedim ki kendim pembe giyineyim. Arkadaşlar beyaz bir tane elbise bulamadım. Neyse benim de beyaz giyinmem gerekiyor. Çünkü dress code beyaz falan. Beyaz elbise bulamıyorum asla. Sonra bir tane elbise buldum. Hem pembe rengi var hem de beyaz rengi var. Fakat pembe rengini böyle biraz daha beğendim. Sonra bir tane arkadaşım var. İsmi Duru, biliyorsunuzdur zaten. Duru dedi ki kanka dedi pembe olanı giy. Hani biz hepimiz beyaz giyiniyoruz. Sen pembe giyin ki senin bizden bir farkın olsun. Doğum günü kızı oldun. Hani direkt tek bakışta anlaşılsın dedi. Sonra ben de olur dedim ve pembe elbiseyi aldım. Sonra öyle yani pembe elbise geldi bu arada, denedim, çok beğendim. Bakalım inşallah doğum günü vlogunda beğenirsiniz. Sonunda eve geldik. Aldıklarımızı gösterme vakti. İlke eve gitti. Ben şimdi size neler aldığımı göstereceğim. Çok güzel bir alışveriş oldu. Yani çok kez söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Çok içime sindi. Çok güzel parçalar aldım ve bence şu ana kadar aldığım en iyi doğum günü alışverişi. Az önce aşağıdaydım. Babam şey dedi. Kızım seni tebrik ediyorum. Bu sene doğum gününle alakalı her şeye kendin koştun. Tamamen bütün her şeyi sen üstlendin. Yardıma ihtiyacın olursa bize söyle falan dedi. Çünkü gerçekten pastadan evine, evden organizasyon şirketine kadar, kıyafetime kadar, botuma kadar hani her şeyi ama her şeyi tek tek bulup planladım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Hızlıca göstereyim, siz de sıkılmayın. İki poşet var. Önce bundan başlayayım. En dolu olanından başlıyorum. İlk ürünümüz Happy Birthday yazılı şöyle bir, ne denir? Bunun ismini gerçekten bilmiyorum. Şöyle elbisemin rengine çok benziyor. O yüzden ayrı bir hoşuma gitti. Devam ediyoruz. Bu sene çok eğlenceli değişik şeyler aldım. İçinden bebek ayağı çıkmasını istemediğim, umarım çıkmayacak olan bir normalde baby shower'larda kullanılan pembe bir konfeti. Pembe olduğu için aslında baby shower konfetisi. Geçen sene de almıştım bunlardan. Sonra bu size demiştim ya İstanbul'dan mumlar aldım diye. Önce o mumları göstereyim. Öncelikle şöyle bir değişik fontta 19 yazılı 19 rakamları aldım. Yanlış mı gösteriyorum? Aynen. Böyle olacak sanırım. Aynen. <laughs> Bunun fontu biraz garip, daha büyük ve böyle gölgeli gibi. O yüzden bunu görür görmez aldım. Bir de şöyle yıldızlı mumlar aldım. Yalnız şunu fark ettim, İstanbul'da fiyatlar daha yüksek. Mesela bu yıldızlı mum 150 lira. Ben bunu sanki bugünkü yerde daha ucuza benzerini görmüştüm. Son olarak da şöyle bir mumum var. Pembe yarı, yarı da gümüş. Bu zaten direkt konsept yani. Pembe ve gümüş. O yüzden bunu direkt kaptım görür görmez. İki tane kırmızı, pembe olduğunu zannetmiştim ilk başta. Sis bombamız var. Bunları yakıyorsunuz ve böyle Kız istemelerde falan oluyor. İlla böyle keşfetinize, Reels'ınıza çıkmıştır böyle. İnsanlar kız istemeye giderken böyle patlatıyorlar. Biz de doğum gününde patlatıyoruz. Böyle yakıyorsunuz ve sis çıkıyor yani renkli. Bir sürü meşale falan aldım. Bunların tam isimlerini de bilmiyorum. Bu dış mekan için olanı. Volkan gibi bir şey. Bunları zaten biz bahçede yakacağız arkadaşlar. Ve bundan iki tane var şöyle. Aldığım 19 balonlarını helyum tüpüyle şişirteceğim. Uçmamaları için iki tane ağırlık aldım. Kurulacak süslerin hala dışa mı içe mi kurulacağını henüz bilmiyorum. Hava eğer çok soğuk olursa içe kurduracağım. Çok soğuk olmazsa dışa kurduracağım. İki tane de daha küçük ve böyle yuvarlak şeklinde. <gasps> Bir tanesini yırttım. Bir şey olmaz herhalde. Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Altını yırttım sanırım. Bunlar da silindir volkan. Bunlar var mıydı hatırlamıyorum geçen sene fakat şu kesinlikle vardı ve çok güzel bir görüntü çıkmıştı ortaya. Bir sürü fotoğraf çekilmiştik. Bu sene bir TikTok için de kullanacağım bunları. Zaten doğum günü günümde görürsünüz, manyak iyi şeyler olacak. 3 tane enine değil boyuna uzun duvar ya da cama yapıştırmak için pembe renkli duvar süsü aldık. Bunları evin dışına kesinlikle yapıştıracağım. İçine yapacağımı zannetmiyorum. Dıştan evin görüntüsü güzel olsun, doğum günü evi olduğu belli olsun diye dışa yapacağım bunları. Şöyle 3 tane aldım. İşimi riske atmadım. 3 tanesi bile yetmeyebilir bu arada. Kurabiye, milföy, makarna salatası gibi gelenlere ikram edeceğim atıştırmalıkları koyacağım masanın kenar süsü için, yani kenarlarına koymak için de az önce gösterdiğim süsün enine uzun olanını aldım. Şöyle. Biz geçen sene duvara asmak için yanlışlıkla enine uzun, yani şöyle kısa ama böyle uzun bir süs almıştık ve duvarlara astığımızda biraz komik durmuştu kısa durduğu için. Bu sene Allah'tan öyle bir hata yapmadım ve bunu masanın kenarlarına koyacağım daha süslü görünmesi için. Arkadaşlar bu arada fiyatlarını söylemiyorum ama mesela bunlar 70 lira. Yani aklınızda fikir bulunsun. Doğum günü kutlamak isteyen vardır. Tabii şehirden şehire, mağazadan mağazaya fiyatlar değişir. Fakat benim aldığım her şey 2300 ya da 400 lira tuttu. Yalan olmasın. 2300-400 arası bir şey tuttu. Tam küsuratını hatırlamıyorum. Ya 2300'dü ya 2400'dü. Yani bana çok pahalı gelmedi. Ucuz da gelmedi. Ortalama geldi. Daha sonrasında 19 balon aldım. Yani bunlar inanılmaz tatlı. Bu sene daha küçük almak zorunda kaldım. Çünkü bu tatlış pembe renginde sadece 15 santim daha küçük olan model vardı. Bir sene de küçük rakam balonumuz olsun. Bir şey olmaz. Küçük dediğim de bu arada normalinden 15 santim küçük. Yani şu kadar falan. Yine çok da küçük değil. Helyumla şişirince yukarıda böyle sallanacak, güzel olacak. Artık benim yaş balonu traditional, geleneksel bir şeye dönüştü. Her sene yapıyorum. Yani 15, ne 15 ya, 13-12 yaşlarındayken bile balon yaptırıyordum kendime. Hatta o zamanlar çok böyle süs almıyordum. İki tane yıldız aldım. Bunların da rengi az önceki 19 balonuyla aynı renk. Yani bu durum benim çok hoşuma gitti. Çünkü çok uyumlu olacaklar. Ve ilk defa gümüş değil pembe renkte balonlarım olacak uzun süre sonra. Hatta Hiç rakam balonunu pembe alamamıştım. Çok fazla helyumla şişirtmeyeceğim balonları. En azından hepsini değil. Çünkü helyum çok pahalı bir şey. Ben geçen seneye kadar hep böyle tüp alıyordum. Kendim şişiriyordum. Daha karlı oluyordu. Geçen sene kargo gelmedi. Gidip para verdim yine şişirtmeye ayrı. Bu sene de girdim baktım. En ucuz tüp 8.000 lira. 8.000 lira da tabii ki karlı olmuyordu. O yüzden alamadım. Tabii ki her doğum gününde olduğu gibi peçete. Bunu gri aldım. Grili beyazlı aldım. Happy Birthday yazısı, bunu pembe aldım arkadaşlar. Bunu da yine duvarlara, camlara asacağım. Bunu geçen sene de tıpatıp aynısını almıştım. Oradan hatırlarsınız. Mısır ya da cips koymak için. Bu zaten bunu da fix her senedir 12 yaşımdan beri alıyorum yani. Bu da çok sevdiğim bir detay aslında. Çünkü cipsleri ve böyle patlamış mısırları tabağa koymaktansa bunlara koymak çok daha görsel açıdan hem de pratiklik açısından daha iyi oluyor. Yıldız aldım. Bunu da bayağıdır hep alıyorum. Geçen sene pembeydi, bu sene gümüş aldım. Bugün okuldan sonra eve geldik. Anneannem bize yemek yaptı İlke ile bana. Sonra da ben İlke'ye zorla geçen seneki alışveriş videomuzu izlettim. Aynı zamanda kendim de izledim. Geçen seneye kıyasla neler alınabilir, neler alınmayabilir bunlara baktım. İlke'ye de zorla <laughs> baktırdım. Böylelikle daha mantıklı, daha güzel bir alışveriş yaptım bence. Evet, geldik balon şölenine arkadaşlar. Yani koleksiyon yaptım bu sene. Renkleri zaten biliyorsunuz. Yani bayağı bir renk var. Öncelikle bu lila var. Ne alaka derseniz hoşuma gitti ve aralara birkaç tane atarım diye düşündüm. Koyu vişne çürüğü tarzı bir renk var. Bu da pembenin koyu bir tonu diye düşündüm. Metalik pembe var. Bu da çok güzel. Şöyle. Metalik gri var. Şöyle. İki tane ayrı pembenin tonu var. Bir tanesi daha açık. Bir tanesi... Bunlar aynı renk mi lan? Aynen, bunlar farklı renk. Arkadaşlar bunlar farklı renk, şişince daha iyi anlaşılıyor şöyle. Yani az çok böyle kaçırdığım bir şey var mı bilmiyorum. Balonlar bu şekilde arkadaşlar. Sanırım hepsini gösterdim. Evet, bunun için de çok heyecanlıyım. Bu bir sprey. İçinden pembe toz çıkacak. Bunu da deneyeceğiz. Fotoğraflarda, videolarda kullanmak için arkada böyle bir pembe sprey. Belki de pasta üflerken kullanırız, bilmiyorum. O anın heyecanına kalmış. Bu da yine baby shower ürünü normalde. Sizin aklınızda bulunsun, bunları böyle değerlendirebilirsiniz. Geldik benim daha önce hiç almadığım bir şeye. Bu bir balon standı arkadaşlar ve bu geçen sene de mağazada varmış. Biz görmemişiz. Müthiş bir şey. Balonları böyle üstüne tek tek koyacağız. Zaten mağazada örneğini gördünüz. Yani inanılmaz heyecanlıyım bunun için. Bence çok güzel olacak. Pastayı koyacağım masanın yanlarına ya da kapı girişine falan koyarım diye düşündüm. Bence müthiş bir fikir. Balonlar biliyorsunuz tutturmak, bantlamak çok zor. Bunda direkt uğraşmıyorsunuz. Hazır bir şekilde oluyor. Devam ediyoruz. Bitmedi. Hala bitmedi. Bu inanılmaz kurtarıcı bir ürün. Kutlayacağımız evdeki masa bize ait değil. Üstüne bir şey dökülür. Pastanın meşalesinden bir şey sıçrar, yanar ya da en basitinden bir meyve suyu dökülebilir. Bunu önlemek için masa örtüsü her sene alıyorum. Naylon oldukları için de su falan geçirmiyorlar. Çok güzel oluyor. Tek kullanımlık.
Kullan at. Müthiş bir ürün. Beyaz aldım bunda. Tabakları şöyle ikişer tane, bardakları da aynı şekilde aldım. Çünkü tabaklar ve bardaklar set olarak satılıyormuş. Mesela iki tane alıp tabağa bir tane alamıyordum. Umarım anlatabilmişimdir. Tabakla bardak bir satılıyordu yani anlayacağınız. Bu yüzden ben de ikisini farklı renk aldım. Arkadaşlar maalesef çatal almayı unutmuşum. Şu an fark ettim. İki tane pastanın üstüne koymak için meşale. Meşalelerimiz bitmedi arkadaşlar. Bütün mağazadaki meşaleleri almış gibi hissediyorum kendimi şu an. Umarım küçük bir yangına sebebiyet olmayız ya da kimsenin kaşı gözü yanmaz. Küçükken bunları almama babamlar izin vermiyordu. Artık büyüdüğüm için, 18 yaşını geçtiğim için izin veriyorlar Allah'tan. Ve arkadaşlar çok heyecanlı olduğum 3 ürüne geldik. Ben bu sene kendi kurabiyelerimi kendim yapacağım. Geçen sene cupcake yapmıştım. Pastanın yanında tek tatlı bu olacak. Onun dışında milföy, sosisli milföy yapılacak. Makarna salatası yapılacak. Bunların hepsini ben, anneannem birlikte yapacağız. İşte tuzlu kurabiye yapılır. Bu tarz ürünlerin yanında bir tane daha tatlı çeşidi olsun diye de kurabiye yapmak istedim. Çünkü gece biz kız kıza evde tek kalacağız. Erkekler dönecek ve kız kıza böyle beraber belki kurabiye partisi falan yaparız diye düşündüm. Şeker hamuru pembe. Böyle hazır satılması çok iyi bu arada. Kalp kalıbı, kalp şeklinde olacak kurabiyelerimiz. Barbie'li de vardı. İlke çok çocukça olur dedi. Sanki çok anlıyormuş gibi. Bu yorumu benim hevesimi kaçırdı ve ben de gidip kalple aldım. Bir de böyle bir, ne deniyor buna? Glazür aldım. Bunu da işte üstüne 19 yazarım. Happy birthday yazarım falan diye düşündüm. Bence çok tatlı. Bitmiş. Bütün süsleri gösterdim arkadaşlar. Ben inanılmaz heyecanlıyım bu arada. Yarın değil sonraki gün doğum günüm. 2 gün kaldı. Umarım her şey çok güzel geçer. Siz de videoları çok beğenirsiniz. Bakalım çok az kaldı. Ben şimdi erkenden yatıp uyuyacağım. Sabah yine bazı işlerim var. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Öptüm.